Arkadaşlar, bugünkü dersimizde okul çağı çocuklarında ve ergenlerde sağlıklı beslenme konusunu işleyeceğiz. Okul çağı çocuklarında ve ergenlerde sağlıklı beslenme. Çağımızda bireyler yaşamlarının en önemli süreçlerini okulda geçirmektedirler. Sizler de okul çağındasınız. Bu dönem bireyin hem fiziksel olarak büyüyüp geliştiği, zaman zaman yoğun psikolojik sorunlar yaşadığı, kimlik kazandığı, hem de akademik ve mesleki birikimlerini sağladığı yıllardır. Bu dönem fizyolojik, psikolojik ve sosyal gelişim ile büyüme ve gelişmenin hızlı olduğu, yaşam boyu sürebilecek davranışların büyük ölçüde oluştuğu ve bireylerin bilgi almaya ve alışkanlık kazanmaya en elverişli oldukları dönem olarak düşünülmektedir. Aslında burada sizlere anlatıyoruz. Yani sizin çağınızdaki insanların nasıl beslenmesi gerektiğinden bahsediyoruz. Ergenlik çağında hızlı büyümeden dolayı iştah artar. Yeterli ve dengeli beslenirlerse boy ve kilo dengeli olarak artar. Değilse, yetersiz ve dengesiz beslenilirse, özellikle şekerli ve yağlı yiyeceklere ağırlık verilirse boy uzamasında gecikme, kiloda hızlı bir artış görülür. Kızlarda daha fazla olmak üzere şişmanlama ortaya çıkabilir. Şişmanlık kızların daha büyük bir sorunudur arkadaşlar. Bu durum genci, yani sizleri hem psikolojik olarak olumsuz etkiler hem de hastalıklara karşı vücut direncinizi düşürür. Onun için iştahınız ne kadar da artarsa artsın mutlaka dengeli bir beslenme sistemi oluşturmamız gerekiyor. Peki ilkeler? Beslenme için hangi ilkelere uymamız lazım? Bu çağda arkadaşlarla birlikte yemek yeme eğilimi vardır. Bu da yanlış beslenmeye sebep olabilir. Öğünlerin simit, şekerli yiyecekler gibi besinlerle geçiştirilmesi doğru değil. Özellikle yeterli süt içmenin diş çürüklerini önlediğini biliyoruz. Şekerli içeceklerin ve gazoz gibi boş enerji kaynağı içeceklerin ise tersine diş çürüklerini artırdığını biliyoruz. Bunu kesinlikle göz ardı etmemeliyiz. Kısacası okul çocukluğu çağında da temel besinlerin yeterli ve dengeli olarak alınması gerekiyor. Bu dönemde yeterli ve dengeli beslenme, büyüme ve gelişmenin yanında okul başarınızı da önemli ölçüde etkileyecektir ve olumlu yönde etkileyecektir. Bu sebeple okul çağı çocuklarının beslenmesinde özellikle şu 4 ilkeye uymamız gerekir.
Nedir bunlar? Besinlerin çeşitliliğinin sağlanması, yani tek tip beslenmeyi bırakıyoruz. Yani çok daha farklı besinleri almamız gerekir. Tatlarını öğrenmemiz gerekir. Yani onlarla ilgili ön yargılarımızı bırakmamız ve bütün besinleri, sağlıklı besinleri özellikle tatmaya kendimizi alıştırmamız gerekir. Sağlıklı vücut ağırlığının korunması önemli. Kilomuza dikkat edeceğiz. Yani büyüme ve gelişmemize de dikkat edeceğiz. Ve spor da yapmamız lazım, egzersiz yapmamız lazım ve kilomuzu kontrol altında tutmamız gerekir. Nişastalı karbonhidratlar ile liften zengin besinleri dengeli bir şekilde almamız lazım. İkisini de alacağız ama dengeyi bozmadan. Yağ ve şeker tüketiminin sınırlandırılması dikkat edilmesi gereken önemli konulardandır. Bunlar kilo yaparlar biliyorsunuz. Eğer yeterli bir enerji harcama sistemimiz yoksa aldığımız hem yağlı besinler hem de şekerli besinler, karbonhidratlı besinler bize maalesef kilo olarak geri dönecektir. Besinlerin çeşitliliği sağlanarak yeterli, dengeli ve kaliteli bir beslenme sağlanmış olur. Böylece hem çocuğun büyüme ve gelişmesinin hem de okul başarısının devamı sağlanmış olur. Yağ ve şeker tüketiminin sınırlandırılması, nişastalı karbonhidratlar ile liften zengin besinlerin dengeli tüketilmesi sonucu sağlıklı vücut ağırlığı da korunmuş olur. Böylece bu dönemde sık görülen sağlık problemleri ile sosyal ve psikolojik sıkıntılara sebep olan şişmanlık da önlenmiş olur ve bu tip kaygılarınızı da gidermiş olursunuz. Okulların çevresinde sağlıksız, hijyen kurallarına uymayan, besin değeri düşük, denetimsiz yiyecekler satılabilmektedir. Hatta bazı kantinlerde bile bu durum söz konusu olabilir. Bunun okul aile birliği, okul koruma dernekleri ile ailelerin ve yerel yönetimlerin işbirliği ile önlenmesi gerekir. Eğer sizler bunları tercih etmezseniz zaten onlar da oralarda bu yiyecekleri satamaz hale geleceklerdir. Çocuklar okulda beslenme konusunda aile ve öğretmenler tarafından eğitilmelidir. Bizler bu dersi aldığımıza göre hem eğitimli hem de diğerlerine örnek teşkil edebilecek bireyleriz şu anda. Ergenlik çağında süt, yumurta ve et mutlaka tüketilmelidir arkadaşlar. Yemekler mümkünse evde yenmeli, düzenli yenmeli, kolalı, şekerli ve yağlı yiyeceklerden kaçınılmalı. Bu dönemde bu tür yiyeceklere eğilim artabilir. Aile ve okul işbirliği ile bunlar önlenmelidir. Şişmanlama eğiliminin fazla olması, menstruasyonun başlaması ve psikolojik olarak daha fazla etkilenmeleri sebebiyle kızların beslenme konusunda daha çok özen gösterilmelidir. Ergenlik döneminde gencin günlük enerji ve besin öğesi ihtiyacı yaptığı etkinliklerin derecesine ve süresine göre farklılık gösterir elbette.
Gençlerin cinsiyetlerine göre de beslenme ihtiyaçları farklılaşır. Bu sebeple günlük menü planlanırken bu durum dikkate alınmalıdır. Ortalama olarak günlük menüde 2,5 porsiyon süt ve türevleri, 2-2,5 porsiyon et, yumurta, kuru baklagiller, 3-4 porsiyon sebze ve meyve, 6-8 porsiyon tahıl ve türevleri yer almalıdır. Tabii ki bunlar kızlarda biraz daha azaltılabilir bu oranlar arkadaşlar. Okul çağı çocuklarında ve ergenlerde enerji ve besin ihtiyacı. Ergenlikte büyüme ve gelişme hızlı olduğu için günlük enerji ve protein ile birlikte vitamin ve mineraller de verilmelidir. Enerji protein eksikliği ile vitamin ve mineral eksikliğinin oluşturduğu problemlerle boy artış hızı gecikir ya da azalabilir. Karbonhidrat ve yağdan zengin bir beslenme ise şişmanlığa yol açabilir. Sürekli tekrar ediyoruz, aklınızdan çıkmasın. Alınması gereken en az protein miktarı kız ve erkeklerde 8 mg bölü kilogram bölü gündür arkadaşlar. Yani günde kilogram başına 0,8 mg alınmalıdır. Bunun yarıdan çoğunu ise süt, yumurta, et gibi besin değeri yüksek örnek protein niteliğinde almalıyız. Yeterli miktar enerji, protein ve özellikle örnek protein alınan beslenmede tüm besinlerin, besinsel öğelerin alındığı varsayılır. Ek olarak vitamin ve mineralleri de yer verilmelidir. Okul çağı çocuklarında ve ergenlerde beslenmeye bağlı görülen sağlık sorunları neler, neler olabilir? Ülkemizde okul çağındaki çocuklarda beslenme yetersizliğine bağlı bazı problemler şöyle sıralanmış. Gelişim bozuklukları, zayıflık, iştahsızlık, vitamin eksikliği belirtileri, uçuk tırnaktaki beyaz lekeler, büyüme, gelişme geriliği ve benzeri, diş çürükleri, bağırsak parazitleri, demir eksikliği anemisi ve şişmanlık. Yetersiz ve dengesiz beslenme birçok ülkede ve ülkemizde çocuklarda çeşitli sağlık sorunlarının ortaya çıkmasına ve çocuk mortalite ve morbidite hızlarının önemli ölçüde etkilenmesine neden olmaktadır. Mortalite biliyorsunuz ölüm hızı, morbidite ise bir hastalığın görülme sıklığı demek. Çocuğun beslenmesinde amaç normal, sağlıklı büyüme ve gelişme ile olumlu beslenme alışkanlığının kazandırılmasını sağlamaktır. Bu dönemde bazı alışkanlıkları kazanmamız gerekiyor. Ancak çocuğun toplum yaşamına ilk kez bilinçli olarak girdiği okul çağı döneminde genellikle okulda ve okul dışında tek başına kalan çocukta yanlış beslenme alışkanlıkları sıkça görülmektedir. Biz bazı öğrencilerimizin okuldaki beslenme alışkanlıklarını da izliyoruz ve bir kısmının gerçekten de sağlıklı olmadığını düşünüyoruz. Bu sorunlar sonucu çocuk hastalıklara karşı dirençsiz olur, sık hastalanır, hastalığı ağır seyreder ve okula devamsızlık nedeniyle okul başarısı da düşer.
Ergenlik döneminde yetersiz ve dengesiz beslenme problemleri arasında şişmanlık sık görülmektedir. Ayrıca kızlarda daha çok görülen anoreksiya nevroza, yani psikolojik kaynaklı yemek yememe de önemli bir beslenme problemidir. Fast food beslenme bol kalorili olduğu için şişmanlığa yol açar. Gençler bol kalorili beslenmeyi sevmesine ve tercih etmesine karşın zayıf kalmak da isterler. Çünkü beden algısı konusunda bu dönemde özellikle hassastırlar. Bu da onlarda kaygı ve psikolojik sıkıntılara yol açabilir. Eğer yani kilolarını düzenleyemezlerse. Ülkemizde sık görülen ve genellikle ergenlik çağında ortaya çıkan guatrın sebebi iyot eksikliğidir. Kalsiyum ve çinko ihtiyaçlarının karşılanmasına da önem verilmelidir. Ayrıca besinlerin hijyenik olmasına ve bunlarla bulaşan hastalıklardan korunma konusuna da dikkat etmemiz gerekir. Süt ve süt ürünlerinin bu dönemde de en önemli besin olduğunu aklımızdan çıkarmamalıyız arkadaşlar. Burada anoreksiya nervoza'nın size ne olduğunu bir daha söyleyeyim. Çok zayıf olmasına rağmen kendisini şişman olarak algılama şeklinde beden imgesi bozukluğu, kilo alma korkusu, zihin sürekli diyetle meşgul olması, zihnin aşırı kilo kaybı ve kişinin zayıfladığını fark edememesiyle karakterize olan bir psikolojik sorundur. Dersimiz bitti. Bu konuyla ilgili bazı soruların üzerinden bir geçelim, sorulara bir bakalım arkadaşlar beraber hep birlikte. Bunlardan birincisi, aşağıdakilerden hangisi bebeğin anne sütü ile beslenmesinin faydalarından olamaz? A. Anne sütü en doğal ve en taze besindir ve her zaman temiz ve mikropsuzdur. C. Biraz pahalıdır. D. Bebeği hastalıklara karşı korur. E. Bebeğe güven, anneye huzur verir. Doğru cevap ne olabilir? Tabii ki C şıkkı. Pahalı bir besin değildir. Ekonomik bir besindir arkadaşlar. Diğer bir soru. Aşağıdakilerden hangisi süt çocukları için uygun tamamlayıcı besinlerdendir? A. Kızartmalar. B. Balık ve deniz ürünleri. C. Bol şekerli mamalar. D. Hazır meyve suyu. E. Nişasta maması. Ne olabilir? Süt çocuklarında tamamlayıcı besin olarak balık ve deniz ürünlerini ne yapabiliyoruz? Verebiliyorduk. Diğer bir soru, aşağıdakilerden hangisi okul öncesi çocukların beslenmesinde uyulması gereken kurallardan biri değildir? A. Besin çeşitliliği fazla, besleyici değeri yüksek yemekler hazırlanmalıdır.
B. Çocuk aile sofrasına oturtularak kendi kendine yemek yeme alışkanlığını kazanmalıdır. C. Öğün aralıkları belirli olmalı ve tatlılara odaklanmaktan sakınılmalıdır. D. Çocuğun tabağına bol miktarda yemek konulmalı. E. Çocuk yemekle değil, sevgi ve ilgi ile ödüllendirilmelidir. Burada doğru cevap D şıkkı. Çocuğun tabağına bol miktarda yemek konulmamalıdır tabii ki. Başka bir soru, okul öncesi dönemde yeterli ve dengeli beslenemeyen çocuklarda hangi sağlık problemi görülür? A. Protein enerji yetersizliği. B. Hipertansiyon. C. Hastalıkların çabuk iyileşmesi. D. Boy ve kilo artışı. E. Vitamin ve mineral yetersizlikleri azalması. Hangisi doğru cevap? A şıkkı. Protein enerji yetersizliği görülür. Diğer bir soru. Aşağıdakilerden hangisi okul çağı çocuklarının beslenmesinde özellikle dikkat edilmesi gereken hususlardan değildir? A. Besinlerin çeşitliliğinin sağlanması. B. Sağlıklı vücut ağırlığının korunması. C. Nişastalı karbonhidratlar ile liften zengin besinlerin dengeli tüketilmesi. D. Öğün sayısının azaltılması. E. Yağ ve şeker tüketiminin sınırlandırılması. Buradaki doğru cevap ise D şıkkı, öğün sayısının azaltılması. Sonraki soru. Aşağıdakilerden hangisi okul çağı çocuklarında beslenmeye bağlı görülen sağlık sorunlarından biri olamaz? A. Gelişim bozuklukları. B. Damar sertliği. C. Şişmanlık. D. Diş çürükleri. E. Zayıflık, iştahsızlık. Damar sertliği daha ileri yaşların bir hastalığı olarak karşımıza çıkar. Dolayısıyla doğru cevap B olmalıdır. Dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Evde kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın gençler.